Arkadaşlar herkese merhaba. Muhabbet kuşu beslerken karşılaşılabilen en büyük sorunlardan bir tanesi kuşun ısırma alışkanlığı kazanması. Sizlerden de bu konuda e, örneğin kuşum daha önceden ısırmıyordu ancak son iki aydır ciddi derecede ısırıyor, ne yapmalıyım gibi sorular geliyordu. Aslında arkadaşlar e, kuşun ısırmasının e, çok farklı nedenleri olabilir. İşte sizlerle bugün bu nedenleri konuşacağız. Birinci neden, kuşunuz size alışmamış olabilir. E, kuşunuzun e, aldığını yeni aldıysanız ya da aldığınızdan e, beri kuşunuza alıştırma eğitimi uygulamadıysanız kuşun kendisini savunma amaçlı elinizi ısırması gayet normal bir durum. Özellikle de toplu üretilen e, üretimhanelerde e, üretilen kuşlarda bu sorun çok fazla görülüyor. Eve alıp getirdiğinizde daha önceden insana temas etmediği için e, kuş kendisini savunma amaçlı ona dokunduğunuz zaman ısırabiliyor. Bu tarz kuşları kendinize alıştırabilmeniz için, ısırma alışkanlığının sönmesi için çok nazik davranmak gerekiyor. Onu ürkütecek davranışlardan, ani hareketlerden, yüksek sesten kesinlikle kaçının. Elinizi ısırsa bile örneğin elinizi geri çekme ya da ona tepki amaçlı bağırma gibi davranışlardan uzak durun. Kuşunuz zamanla elinize alıp sevdikçe, ona yem verdikçe, mama verdikçe, sevdiği yemleri elinizle yedirdiğiniz takdirde zamanla sizin güveninizi kazanacak ve ısırma davranışı da sönecektir. İkinci durum, kuşunuz sizi kıskanıyor olabilir. Muhabbet kuşları sahiplerine çok bağlı ve kıskanç kuşlardır. Yeni bir tane evcil hayvan aldıysanız ve kuşunuz da sizi onu severken gördüyse tepki amaçlı bu duruma elinizi ısırıyor olabilir. Gerçekten çok sahiplerine bağlı ve kıskanç kuşlardır. Kendi kafeslerini bile başka kuşlardan kıskanabiliyorlar. Üçüncü neden, kuşunuz kızışmış ve çiftleşme döneminde olabilir. Çiftleşme dönemlerinde muhabbet kuşları ciddi derecede agresif olabiliyor içgüdüsel olarak. Ancak telaş yapmanıza gerek yok. Bu tamamen geçici bir durum. Çiftleşme dönemi bittiğinde, kızışması geçtiğinde kuşunuz tekrardan eski haline dönecektir. Dördüncü durum ise arkadaşlar, kuşunuz oyun amaçlı ısırıyor olabilir. Benim çok eskiden bana çok alışkın bir tane kuşum vardı. Ancak oyun amaçlı parmağımı ve kulağımı ısırmak çok hoşuna gidiyordu. Ben elimi çektiğim zaman o da tepkisel olarak elimi ısırmaya başlıyordu ve Kendisi de bundan tabii ki çok büyük zevk alıyordu. Maalesef bu tarz kuşlara yapılabilecek çok fazla bir durum yok. Çünkü oyun amaçlı ısırmak çok hoşuna gidiyor. Özellikle de yabancı kişileri de ısırmak çok hoşuna gider. İlk üç nedenden dolayı kuşunuz ısırıyorsa arkadaşlar, kuşunuza kesinlikle kötü davranmayın, ona tepki vermeyin. Isırdığı zaman elinizi geri çekmeyin kesinlikle. Çünkü geri çekerseniz işe yaradığını öğrenecek ve sürekli olarak sizi korkutmak amacıyla elinizi ısıracaktır. Elinizi çekmeyin. Bu sayede de acımadığını, işe yaramadığını ona göstermiş olursunuz. Zamanla da ısırma davranışı söner. Elinizle yem yedirmeye çalışabilirsiniz. Kuşların sevdiği tohumlar vardır yemin içerisinde. Bu tohumları ayırarak avucunuzdan kuşunuza yedirmeye çalışabilirsiniz. Zaten kuşunuzu yeni aldıysanız gayet normal bir durum. Zamanla sizin güveninizi kazandıkça, tabii ki güven kazanma nasıl oluyor? Elinize alıp onu sevmeniz gerekiyor. Elinize kafes içerisinde benim muhabbet kuşu eğitim videomdaki gibi eğitim vererek kafes içerisinde elinize alışmasını sağlayabilirsiniz. Bu tarz şeyleri deneyerek kuşunuzun güveninizi kazanmasını ve ısırma davranışının da zamanla yok olmasını sağlayabilirsiniz. Bugün arkadaşlar sizlere muhabbet kuşlarında ısırma davranışının nedenleri hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.